Merhaba arkadaşlar. Hiç T V açıkken uyumayı düşündünüz mü? Bugün T V ile uyumanın hem olumsuz hem de olumlu yanlarından bahsedeceğiz. Hadi önce zararlarına bakalım. Televizyonun o mavi ışığı var ya, işte o uyku hormonu dediğimiz melatoninin salgılanmasını engelliyor. Melatonin, uyku düzenimizi kontrol eden çok önemli bir hormon. Bu hormonun seviyesi düşerse uyku kaliteniz de düşer, uykuya dalmanız zorlaşır. Hatta televizyonun sesi bile beyninizi daha aktif hale getirerek uykunuzu bölebilir. Sonuç, sabah yorgun ve bitkin uyanırsınız. Ama T V açık uyumanın bazı iyi yanları da yok değil. Değil. Mesela bazı insanlar televizyonun arkadaki sesiyle daha rahat hissediyorlar ve bu da daha kolay uykuya dalmalarını sağlıyor. Stresli bir günün ardından sevdiğiniz bir diziyi izlemek zihninizi sakinleştirebilir, uykuya geçişinizi kolaylaştırabilir. Hatta televizyonun sesi kısık olursa beyaz gürültü etkisi yaratıp dışarıdan gelen sesleri bastırabilir ve daha kesintisiz bir uyku sağlayabilir. Yani özetle T V ile uyumanın hem artıları hem de eksileri var. Önemli olan uyku düzeninizi bozmayacak, sizi uykusuz bırakmayacak bir dengeyi yakalamak. Televizyonu kapatmak ya da uyku moduna almak da iyi bir çözüm olabilir. Eğer siz de T V ile uyumayı seviyorsanız, kendinizi en rahat hissettiğiniz yöntemi deneyerek bulun.